Bahoz Erdal'ın öldürüldüğü bilgisiydi bu. Doğru mudur değil midir? Henüz daha PKK kaynakları bunu açıklamadı. Ama şu kadarcık bir şey söyleyeyim. Bu arada bölgede çok önemli bir ittifak oluyor. Hem de çok önemli.
Dünya kendini halife ilan eden İşid lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'nin akıbetini tartışıyor. Birbiriyle çelişen iddialar havada uçuşuyor. Irak Savunma ve İçişleri Bakanlarına göre Amerikan uçaklarının bombardımanında Bağdadi yaralandı, sağ kolu da öldürüldü. Herkesi heyecanlandıran haber sosyal medyadan geldi. İşid sözcüsü El Adnani'nin internet üzerinden Bağdadi'nin yaralanmasını doğruladığı öne sürüldü. Ancak terör örgütü yanlıları mesajın yazıldığı hesabın Adnani'ye ait olduğunu yalanladı. İşid Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir iddia ortaya attı. Terör örgütü PKK'nın elebaşlarından Bahoz Erdal'ı Kobani'de öldürdüklerini öne sürdü. IŞİD'le mücadelede dengeleri değiştiren hamle ise Amerika'dan geldi. Washington hem Suriye yönetimi hem de İran'la masaya oturdu. İki ülkeyle istihbarat paylaşımı yapıldı. Amerika Türkiye'nin Esad'la ittifaka karşı çıkmasını ise dinlemedi.
Bu arada tabii ki yorumlarınızı yapabilirsiniz ama tabelamız Atatürk olmasaydı, Hülya Bozdağ demiş ki Atatürk olmasaydı düşünmek dahi istemiyorum. İnsan gibi yaşamak elimizdeyse.